Böreğin üstü çok güzel pişti. Ama altı pişmedi. Ramazan abi bir fikir verdi. Üstüne koyacakmışım. Ben anlamam tabii. Şimdi de altı pişiyor. Sonra da toplanıp yiyeceğiz afiyetle. Telefonlar çalıyor. Sobayı bir şey yaptı Şevket Usta. Çalışıyor soba. Ne yaptı bilmiyorum işte. Bacaya ne yaptıysa. Şevket Usta telefonun. Bekliyoruz. Konukları bekliyoruz. Değil mi Ramazan abi? Gelmedi konuklarımız. Recep Usta'nın işi bitmemiş mi acaba? Çıtır çıtır yapıyor şimdi kuzinenin üstünde.
Ya yemek programlarını izleye izleye
Bence iyi.
puan vermeyi öğrenmiş Ramazan abi.
Vallahi telefon çekip durma. Vallahi boruyu da patladık da feyse koymuşsunuz bize.
Kim gördü?
Bilmeyeyim ben hanım öyle deyip durar da.
Eyvah eyvah, bak gördün mü?
O da biliyor ben o.
Ha?
Ramazan abi.
Bunu de biz bilemiyoruz, kullanamıyoruz Ramazan buraya.
Al Ramazan abi. 5 puan mı verdin sen?
Kaç puan veriyorsun?
Ben 4.
Sen koyuyorsun feyse.
Az vermişsin, az vermişsin olur mu?
Abi ben 2 vereyim be. Az hamurlu olmuş bu.
Aa, bunlar var ya, bunlar var ya.
Zaten hep 5 verdim olmaz.
Olmaz değil mi? Ayıp olur değil mi?
Sana abla.
Ya 4,
Heh.
Sen koyuyorsun feyse.
1.
Boruyu patladık da feyse koymuşsunuz ya bize.
Ben koyuyorum ben.
Benim Recep, ben Face'ten füsten anlamam ki ben.
Ben de anlamayayım da öyle değil ha.
Benim tuşlu telefonum.
<laughs>
Bir daha dünya gelirsem, öğrenirsem o zaman.
Facebook var mı sende?
Ben de kullanamayayım.
YouTube'da.
Hı.
O öyle diyor, karıştırıyor bence.
Biz cahil gelmişiz.
YouTube.
Allah buna şükür değil mi?
Benim lüpütüm müpütüm yok.
Şimdi bunu şey,
<laughs> Ne yok?
Lüpüt müpütüm benim yok.
Zahide ablanın lüpütü müpütü yok ona göre.
Vallahi öyle bir şey yok benim.
Ne bileyim?
<laughs>
Bilmiyorum ya.
Tuşlu telefonum benim.
Sen nasıl onu söyle. Bir de yemek puanı veriyor. İzlemiş yemek yarışmalarını. Ben İspanyolum diyor bir de. İspanyol şeyim diyor.
Hı hı.
Bak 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 şefim diyor. İsmini de söylemeyeyim şimdi o yarışmanın, işte orada.
Şevket de Mehmet.
Bak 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 bak.
Yapma ya. <laughs>
Sen
İzle.
O da mı?
Mehmet. Bak bak sen Mehmet.
Ha.
Şevket Ayın Mehmet. Sen Danilo, ben de şey şişman ya. Sömer.
<laughs> Bunlar çok hala.
Sivri.
Bugün
Ben amanetçiyim ben de değil mi?
Ha, o da o hizmet şey.
biz seyirci mi?
3 tane şeyci var, puancı var. Recep.
<laughs> Dördüncü puanımız yok.
Dörde sığmıyor.
Puancımız yok. Bitti.
Ya dörde sığmıyor.
Dört yok. Senden ben kaldık.
Vallahi öyle oldu be.
Siz de seyirci olun be.
Bize bir şey yok. Bize bir şey yok.
Seyirci olalım.
Ben aşçıyım da sen nesin bilmiyorum artık.
Ben işçi.
Ha, hepimiz. Biz işçi grubu.
Vallahi bilmiyorum, benim oğlan beni alayım dedi, ben
Hadi sen de bulaşıkları yıka ha.
Olur ya.
yapamam dedim. Bu telefondan anlayamadığım için. Ya kim uğraşacak?
Hem de anlamadın çok iyi.
Hayır.
Anlamadın çok iyi.
Telefon gelirse ben nasıl açacağım?
Ben gibi.
Öyle yaptıracağım tamam.
Ya ben öyle yaptım.
Ya nasıl puan vereceğim ben? Bıçak vermemiş.
Kapanacak mı, ne yapacak?
Sana tabak bulamadık.
Ha.
Ha.
Böreği bile kasede yiyoruz. Ah bıçak.
Çiğdem
Çay istemiyorsun.
Kesme bıçağımız.
öyle değil.
Ah buyur.
Bak bak bir çatalla tutacak da bir de öyle baya baya
Ya.
Dayı, çayını
şişmiş bak.
Tabii canım
tatlı olur ha.
Yani bir de bana diyor ki
bir ailen olacak.
Çayına tatlı olur, çayını istemiyor.
Bunlar adamı var ki sen kase, <laughs> sen komposto şişesine şey verdin.
<laughs>
Sen benim ne tabaklarım var bir bilsen. Bir bitirseydin de Allah izin verip de ben de çıkarsaydım.
Şevket dayı kahveye gider gelir. Daha ben hala MasterChef'e bakayım ya.
Tabi bu da buradan diyor ya.
Gelir diyor vallahi da hala bakıyor. Hala bakıyor diyor.
Kim?
Kendi benden önce fazla bakıyor.
Sen.
Kız bunları Face'e koyma.
Ya böyle bakım olunca gidilir mi?
Bak hala.
Doğru
Ha?
Ne işin var?
Bak hala koyma bunları Face'e.
bilir mi sen ya? Bak.
Niye?
Vallahi koyma baksana.
Aa, Ramazan abiyi tanıyorlar.
Beni tanımasın kimse.
Daha dün demedin mi sorun değil çek beni diye. Beş şişe yaparken.
Ama sen fotoğrafını çekin ne yapayım ben bilmeyeyim ki sen onu YouTube'da mı koyacaksın?
Ayda. YouTube'a koyuyorum tabii seninle tanıştılar. Dediler ki hani köydeki kadınlar hep zayıftı.
Allah'tan.
Biz dedim iki yabancıyız, ikimiz yabancı memleketten geldiğimiz için.
Ana! Anam!
Ya anam ya sen boş ver.
Kiloludur mu dediler?
Ya öyle diyorlar. Yorum yapıyorlar yorum.
Eyvahlar olsun.
Eyvahlar olsun. Dedim ki onunla ben başka şehirden geldiğimiz için oranın toprağından değiliz.
Ha. Hı.
Oralılar hep dedim kupkuru. Zayıf.
Sen de yabancısın ya ondan.
Ha. Vay başıma gelen.
Bir bıçak lazım ama bıçaklarımız kolide canım.
Aa dursun dursun bir şey olmaz.
Ramazan abi diyorum.
Ha.
Bir dilimi yiyemedi, bitiremedi nedense.
Yemiş etmiştir o çok tam onluk zaten.
<laughs>
Sen Laz mısın? Çıkarsana çay kaşığını.
Gidiyordu neredeyse onu da yutuyordu o.
Laz mısın yahu?
Ya ikramlıklar
Gördüm bakalım göreyim bakalım.
Burnuna geliyor tutuyor da.
kolay mı aşağıda? Aklınız büyüksün bunda, sen büyüksün değil mi? Büyükten daha bu.
Ben onun çocuğuyum ya.
Boyamıyor mu artık?
Bak komşulara. Şunlara bak bir önce siyah bulandı.
Heh, yazıyor mu?
Kırmızı bu.
O yazmıyor.
Yazacak, yazacak.
Yazıyor mu siyahı?
Bak burada. Bak onun yanında var mı?
Aha.
Yanında.
Yazıyor mu?
3, 3, 3, 6, 12 tane lazım var. Kullandı olsun. Yazacak.
Şunu kapağıyla beraber çöpe atalım.
He?
Ben çöpe atarım onu. Burası finish.
Basma.
Kalebodurumuz bitti. Duvarlarınki malzeme yani. O yüzden
O yüzden. Şuraya nasıl kapı yapılır acaba? Şöyle. Kalorifer sipariş edeceğiz. Çünkü küçük hamam da banyo olacak ya. Onun için burada bardak bırakmışlar. Camı da kapatayım. Bulaşığım var. Misafirlerim yeni gitti. Tarçını da alayım içeri. Şebeyi. Ay çok güzel değil mi? Tarçın. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Gel hadi gel gel. Gel çocuğum. Gel gel. Pis, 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 pis. Tarçın. Numara çekme hadi kapatacağım. Evet. Ha, kızım da geldi, akşam oldu ya, evine geliyor. Dolabı görüyorsunuz değil mi? Ona sıra yok. Benim onu yapmaya fırsatım yoktu. Arkadaşlar. Şimdi ben kapatayım işlerimi. Kim? Burada görüyorsunuz makineler. Her şey burada. Biraz bulaşığım var. Ah dizim. Onu şey yapacağım. Böreğimizi yedik. Aa, şansa bakar mısınız? Gece gece geziyor. Şans, ne yapıyorsun oğlum? Bakalım Recep Usta ne yapmış? Recep Usta bütün odunları toparlayıp şuraya beton atılacak zemine. Buraya bütün odunları dizecek. Kesilecekleri kesecek, dizecek. Velhasıl odunlarımız toparlanacak. Sonra bu tahtaları kaldıracağız. Suyla temasını keseceğiz. Balkonu döşeyecek. Ustamız bugün geldi, dedi ki ikinci aydan sonra döşeyelim. Evet, Recep Usta gitmiş, kanalı açmış gitmiş. Gördüğünüz gibi. Cansın'a bak. Cansın nerelere geliyor. Vay kerata. Akşam oldu köyümüze. Motor, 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 dolu, dolu motorlar buralarda. Oldukça derin bir kanal açıldı. Duvarı sıvayacakmış. Artık kendi tercihi nasıl olacağını karar veriyor. Cansın, sen sokaklara mı çıkıyorsun oğlum? Hadi gel. Bak bak nerelere gidiyor. Vay, kara kıza bak. İkisi sürtük. <gasps> Şunlara bak ya. Ya özgürlük tüm canlılar için çok güzel bir şey. Benim için de. <laughs> Çok mutluluk verici. Aha, dizlerim, sağ diz gidiyor.
Şu artık şuraya bir beton atılsın da şu odunlar toparlansın. Ya Rabbim inşallah. Yarın sabah kalktığımda ilk işim benim sobayı çok güzel temizlemem lazım. Soba geri verip duruyor. Cansın? Ay şans. Oluş. Pis pis. Oluş. Karanlıkta da geziyor. Şükür ki bahçenin dışına çıkmıyor. Hatta gezip dolaşıp kapıda ağlıyor beni al diye. Evini biliyor değil mi oğlum? <laughs> Bak bak tarçına bak. Tarçın da çıkmış. Demin içeri aldığım tarçın buradan çıkmış. Kapıyı aralık bırakayım. Size Şevket Usta'nın çalışmasını da göstereyim şimdi. Aşağıyı yapıyor. Aşağı bitiş aşamasında yamukluk var galiba. Bir derde düşmüş gene. <laughs> Makinesi kötü olmuş da onu alacakmışım ona. Olur dedim ben de.
Ya şu bıçak ya. Arkandaki.
Şevket Usta bu boruyu mu takacaksın buraya?
He.
Ama neyse tak.
Tamam o az ya.
Havalandırma borusu eskiden farklı aslında da.
Tabii canım. Şeyler zaten gırtlaklar bunun içine giriyor.
Yok böyle şeyli.
Sünger gibi şeyler var ya, onlar bunun içine giriyor zaten.
Yok hani gümüş borular var ya havalandırma için, onlardan alırdık.
Tamam işte.
Ne istiyorsun sen?
He?
Benden ne istedin?
Hiçbir şey istemedim senden.
Ha iyi tamam.
Şu şeyi alacağım diyorum ya. Bıçak kesme ya. Birine kırdı da. Kırdı ama gene kullanıyorum, onu kullanacağım şimdi.
Bu makine mi kırıldı?
Şu.
Bununla ne oluyor? Ha yuvarlak kesmen gerekince lazım oluyor.
Şu yuvarlak şey bu bitti de. Kese kese. Şunu kırdı bak.
Ha, kesemiyor.
Kesmiyor. Ateş çıkmaya başladı bak ya, gördün mü? Yani şeyi gitti.
Gitti. İş yarım mı kaldı diye şey yapıyorsun sen.
Ya yarım zaman ama harcım yarım. Şimdi burada bir ölçelim de.
Ben şimdi
Ya arkadaş bu kadar elimde.
bu merkiyi yıkayıp buzluğa koyacağım haşlayıp. Ondan sonra velhasıl ikisini de koyayım. Çünkü istediğim zaman yerim sonradan. Zahide abla bana pişirip getirdi merkiden. Yedim. Biraz tuzlu. Böreğimizi yedik. Şimdi bulaşıklarım var. Servis tabaklarımı görüyorsunuz. <laughs> Tabak yok. <laughs> Ortalıkta. Neyse hadi görüşürüz bizler. İşimize devam edelim.